Hayatlarını kaybettiği interaktif bir videodur. Videodaki hiçbir olay gerçeği yansıtmamaktadır. Tamamen hayal ürünüdür.
Halk sen de ce- dejavu oldun mu?
Oldum bir tık.
Dejavu. Dejavu. Ayrıca tüm hikaye A, B, C, D, E, F, G ve H harfleri üzerine yazılmıştır. Daha sonrasında YouTube canlı yayınında kura çekimi yapılarak harflere yayıncılar rastgele atanmıştır. Böylelikle hiçbir yayıncıya bilerek iyi veya kötü senaryo, ha iyi ve kötü senaryolar da var. Her yayıncı kura sonucu kendisine çıkan harfin olayını yaşamıştır. Geçmiş canlı yayın videosunda kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kanıtı da var.
Var ulan var.
Seslendiren de Selim Can. I'm one silver gümüş. Alright then. Hadi bakalım başlayalım.
Soğuk ve yağışlı geçen kış mevsiminden sonra yaz gelmiş. Sekiz arkadaş insanlardan uzak, doğayla iç içe güzel bir tatil yapmak için tekneyle ıssız bir adaya doğru yola çıkmıştı. Adaya vardıklarında tekneden eşyalarını alıp ormanın içinde bulunan kalacakları eve doğru ilerlediler.
<laughs> Kafalar çok güzel olmuş.
Hava kararmak üzereydi. Eşyalarını yerleştirdikten sonra akşam yemeği için hazırlıklara başladılar. Şömineyi yakmak için odun gerekiyordu. Kemal ve Bihter odun toplamak için evden ayrıldılar.
Bihter kim ya?
Bir yandan doğanın keyfini çıkarıyor, bir yandan da odun topluyorlardı.
Nasıl yani, bilmiyor musun Peter'i?
Fakat evden uzaklaştıklarının
Ha bu Bihter.
Tabii.
farkında değillerdi. Bihter çalıların arasından bir hırıltı ses duydu ve çalıya doğru yaklaştı. Çalıların arasında bir yavru köpek vardı. Bihter yavru köpeği sevmek için elini uzattığı anda Kemal onlara doğru koşan köpekleri fark etti ve Bihter'e bağırarak kaçmaları gerektiğini söyledi.
Kemal. <laughs>
Koşarak kaçmaya başladılar ama gittikçe evden uzaklaşıyorlardı.
Kemal koş.
Vahşi köpekler ise hala peşlerindeydi. Bihter'in nefesi kesilmek üzereydi ki taşa takılıp düştü. Kemal arkasına dönüp baktığında artık çok geçti.
Artık çok geçti. Adnan.
Bihter köpeklerin saldırısı sonucu hayatını kaybetmişti.
Hayda. Rip.
Kemal ise koşmaya devam etti. İleride bir gözetleme kulesi gördü ve kuleye doğru koşup tırmanmaya başladı. Kuleye çıktıktan sonra hemen eline telefonu alıp arkadaşlarına ulaşmaya çalıştı. Fakat telefon sinyali yoktu. Çaresiz bir şekilde
Beni kurtarın. Beni kurtarın. Lan buradayım, duymuyor musunuz beni?
diye bağırmaya başladı.
Ne tesadüf, telefon sinyali yokmuş.
Kemal'in bağırış seslerini duyan evdekiler üç kişi yardıma gittiler.
Korkma, geliyorum.
Pelin, Semih ve Ferit Kemal'in sesinin geldiği yere doğru ilerliyordu. Biraz daha ilerledikten sonra Kemal'i bir kulenin tepesinde gördüler. Kemal de arkadaşlarının geldiğini fark etti. Ama köpeklerin dikkatini üzerinde tutmak ve arkadaşlarını uyarmak için bağırmaya devam etti.
Kulenin etrafında yedi sekiz civarı vahşi köpek dolaşıyordu.
Ciro!
Pelin, Semih ve Ferit büyük bir çalının arkasında gizlenip sessizce beklemeye başladılar. Ta ki arkalarında A. Yaşlı bir adam belirene kadar, B. Efe, Çağrı ve Tuğkan belirene kadar.
Ana. Dur lan dur. Arkalarında Feritlerin arkasında Efe, Çağrı ve Tuğkan beliriyor. Yoksa yaşlı bir adam beliriyor. Aa, ne diyorsun chat? Efe, Çağrı ve Tuğkan yaşlı. Arkalarında bunlar mı belirsin? Yaşlı adam mı belirsin?
Yaş adam sıkıntı bence ya.
Niye ya? Böyle bir hikaye yaşlı adam bilir.
Bir tanıdık var abi, bir şey var yani. Yaşlı adam var.
Gizemli olsun. Yaşlı adam kim olabilir acaba?
Pol hazır.
Açtın mı? Pol mu açtın?
Evet.
Tamam ver seri oy ver. Ardacım hoş geldin. Paşacım hoş geldin bu arada. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yaşlı bir adam belirmesi de olabilir. Efe, Çağrı, Tuğkan da belirebilir. Her halükarda zaten Efe, Çağrı ve Tuğkan olayın içerisinde dahil olacaktır diye düşünüyorum. Burada yaşlı adamı e, işin içerisine soksak bir böyle bir gizem katmış oluruz. Böyle bir hikaye güzelleşmiş olur sanki. Ferit, Pelin ve kimin arkasındaydı?
Çağrı.
Çağrı.
Oğlum Çağrı sonradan gelecek. Ne çağrısı?
Ha yok, Çağrı sonradan geliyor.
Efe, Çağrı ve Tuğkan.
Hayır. Öndekiler kim oğlum onu soruyorum.
O şey ha,
Arkadaki ekip Semih. Ne çıktı poldan? Ben de oy verebiliyor muyum? Ben de vereyim.
Ver, ver abi.
Ben de verdim. Ben de verdim. Sudeciğim hoş geldin. Bu interaktif bir video. Tamam yaşlı adam gel.
Elinde tüfek olan yaşlı adam uzun bir ıslık çaldı. Gözetleme kulesinin
E bu Elvind. Kekos'la bu. Ben nerede görsem tanırım.
etrafında dolaşan köpekler adama doğru koşmaya başladılar. Semih,
Selamun aleyküm.
<laughs>
yemeğe kalmadan yaşlı adam tarafından göğsünden vuruldu. Pelin ve Ferit hızlıca kaçmaya başladı. Köpekler yerde yaralı bir şekilde yatan Semih'i paramparça etti. Adam, Pelin ve Ferit'in ardından birkaç el ateş etti. Öncesinde Kemal'in bağırışlarını duyduğu için Pelin ve Ferit'in peşinden gitmek yerine kolay lokma olduğunu düşündüğü Kemal'e yönelmişti. Köpekleriyle gözetleme kulesine doğru ilerlemeye başladı. Fakat kuleye çıktığında Kemal'i orada göremedi. Az önceki olaylar yaşanırken Kemal kuleden inip tekneye doğru kaçmaya başlamıştı. Yaşlı adam Kemal'in sahildeki tekneye doğru koştuğunu gördü. Kuleden inip köpekleriyle tekneye doğru ilerlemeye başladı.
Anne dur, en heyecanlı yeri.
Kemal hızlı bir şekilde tekneye varmıştı.
Oğlum Kemal sattı sattı.
Fakat tekne bir türlü çalışmıyordu.
Yaşlı adam, gençler tekneyle geldikleri ilk an onları fark etmiş ve onların ardından tekneye gidip teknenin benzin deposunu boşaltmıştı.
Hayda, yaşlı adam var ya, O P.
Kemal tam tekneden ayrılıp eve doğru gidecekti ki adam ve köpeklerin ona doğru yaklaştığını gördü. Hemen denize atlayıp yüzerek kaçmaya başladı. Yaşlı adam tekneye çıkıp elindeki tüfekle Kemal'e iki el ateş etti. Fakat vuramadı. Kemal can havliyle yüzerek kıyıdan uzaklaşıyordu.
Dodge Master Kemal.
Adam ise sabahı beklemek için köpekleriyle birlikte kendi evine doğru yola koyuldu. Tüm bunlar yaşanırken Pelin, Ferit, Efe, Çağrı ve Tuğkan A. Evin bütün kapı ve pencerelerini kilitleyip sırayla nöbet tutarak sabah olmasını beklediler. B. Evden ayrılıp tekneye doğru gittiler.
Aç polu. Diğer üçlümüz Efe, Tuğkan ve Çağrı. Evde mi kalsınlar? Beklesinler mi? Yoksa gidip yardım mı etsinler? Lego, Lego öldü. Beklesinler gitsinler. Aç hemen. Bence gitsinler bu arada. Evde ben da yanlış söyledim. Beklesinler bence de. Ya da gitseler mi ya? bir versus beş, bir versus altı gibi bir şey oluyor ya. Yiğitcan'cım hoş geldin hayatım. Gitsinler, aksiyon olsun diyorsun ha? Heyecanlı mı olsun? Dur ben de oy veriyorum. Uzun uzun yazmış da her yeri kilitleyip sabah kadar evin içerisinde bekle. E beklesinler seçmişsin.
Yok sığmadı.
Adamın köpekleri ve silahı var. Bizimkilerin yok mu?
Kürek balta bir şey yok muymuş evde?
Ferit hangi takımdaydı ya? Ferit sonradan gelen tayfa değil miydi ya? Çok çok insan var ya.
Arka takımdaydı Ferit galiba.
Vallahi her yeri kilitleyip sabaha kadar beklesinler çıktı. Gel.
Herkes yaşadıkları olaylar sonrasında şok olmuştu ve evde kalıp sabahı beklemenin daha doğru olacağını düşündükleri için sabaha kadar sırayla nöbet tutmaya başladılar. Gece saat iki civarı kapı çaldı. O sırada nöbet tutan
Lan. <laughs>
Komşuysa sikerim belasını ama.
Gece saat iki civarı kapı çaldı.
Çividir çivi. Kötü niyet yok. Sıkıntı yok.
Oğlum.
Harbi diyorum çok çok fena oldum ha. Sıfır şaka, çok fena oldum.
Bir tutuştun değil mi?
Yok cidden tüylerim ürperdi yani. Sıfır şaka. <clears throat> Hiç beklemiyordum ya. <laughs> İzle...
Abi bunun neresi beklenebilir bir şey zaten.
Hiç bekleme, inanılmaz ürperdim ya. Ay.
O sırada nöbet tutan
Oğlum çok kötü oluyorum. Nasıl bir sesi ucunda bırakmışız bir de tam. Kim yapmış oğlum bunu? Çok kötü oluyorum ya. Vallahi hiç hiç hoş değil ya. Gerçekten hiç hoş değil ya.
Tuğkan bütün arkadaşlarını uyandırıp kapının çaldığını söyledi.
Ben gececi çavuşum. Milleti nöbete ben uyandırıyorum. Uyanmıyorlar. O tek osurukla uyandı hepsi.
Kapının ardından Kemal'in sesi geliyordu.
Bana bir el atın, bana bir el verin, bana bir el verin.
Ferit'in kapıyı açmasıyla iki vahşi köpeğin üzerine atlaması bir oldu. Yaşanan arbedede bıçak darbeleriyle iki köpeği de öldürdüler.
Ferit alır.
Fakat Ferit ve Efe çok ağır yara almıştı. Kısa bir süre sonra kan kaybından hayatlarını kaybettiler.
Nasıl? Abi what the fuck, öldüm mü ben?
Herkes tekrar büyük bir şok yaşadı.
Fuck my life.
Kemal, teknenin benzin deposunun boşaltıldığını ve gözetleme kulesindeyken de
İyi iyi, yer açılıyor, yer açılıyor.
evlerin beş yüz metre kadar ilerisinde bir tesis olduğunu ve oraya ulaşabilirlerse yardım çağrısında bulunabileceklerini söyledi.
<laughs> Yer açsınlar.
Fakat hep birlikte evden çıkmaları çok tehlikeliydi. Bunun üzerine bir plan yaptılar. Yaşlı adam gelmeden bir kişi evin ön tarafında bulunan terasa çıkıp yaptıkları Molotov kokteyli tarzı el yapımı patlayıcılarla köpeklerin dikkatini ön tarafa toplayacak, diğer dört kişi ise arka kapıdan çıkıp koşarak tesise gidip yardım çağrısında bulunmayı deneyecekti.
Ne köpekmiş aga. Oğlum nasıl efektler bunlar?
Sabah olduğunda evin etrafında vahşi köpekler doluydu. Yaşlı adam gelmeden planı uygulamaya koyuldular. Fakat içlerinden birinin terasa çıkıp köpeklerin dikkatini çekmesi gerekiyordu. Terasa Çağrı gitsin. Terasa
<laughs> Bence Çağrı gitsin bu. <laughs> Ya da Teresa Kemal gitsin. Çağrı köpeklerle bence bence Çağrı güçlü Çağrı.
Atar V S ya. Güçlü çar.
Bence evet. Bence de kesinlikle.
Uzun boylu falan. Köpekler ısıramaz bence.
Bence de kesinlikle Çağrı, bence köpekler Çağrı anlaşır diye düşünüyorum ben. Ee, Çağrı'yı ben köpeklere Çağrı'yı veriyorum.
Kemal yine safe.
Çok pardon. Evet, köpeklere Çağrı'yı veriyorum, evet. Kemal şeye gitsin. Ee, terası Kemal'i gönderelim bence. Verelim arkadaşlar oyları. Kemal, Kemal. Terası Kemal gitsin. Arkadaşlar hiç manipüle ediyormuşum gibi, yön veriyormuşum gibi olmasın. Ama Çağrı halleder. Yani Çağrı'nın, ben Çağrı'ya güvenim sonsuz. Bence Çağrı gitsin. Molotof işlemezse durmadan şaka yapar. Köpekler öyle gider. <laughs> Evet. Çağrı şakalarıyla köpekleri alt edebileceğini zannediyorum. Doğru. Kim rahat hallederdi? Kemal mi? Ozi dinleriz dinleriz. Ne attın? Discord'dan mı attın? Hayda. Ne çıktı? Kemal Kemal'i terasa gönderiyorum. Tamam. Gönderdim.
Hazırladıkları el yapım patlayıcıları Kemal'e verdiler. Kemal evin ön tarafında bulunan terasa çıkıp bağırarak köpeklerin dikkatini ön tarafa çekmeyi başardı. Tüm köpeklerin ön tarafta toplanmaya başladığını gören Çağrı, Pelin ve Tuğkan arka kapıdan çıkarak tesise doğru koşmaya başladılar.
E Çağrı kaçtı.
Fakat çok geçmeden üçü de yaşlı adamın kurduğu tuzağa yakalandılar. Üçü birden elektrik akımına kapılıp acılar içinde can verdiler.
Hayda. Ne oldu? Kemal'i mi yaşattık?
Köpeklerin bir kısmı çığlık seslerinin geldiği yere doğru yönelmişti. Kemal o sırada yaşlı adamın ağaçların arkasından eve doğru yaklaştığını fark etti.
Aha geliyor. V S.
Terasta gizlenerek adamın iyice eve yaklaşmasını bekledi. Yaşlı adam eve yaklaştığında aniden adama fırlattığı el yapımı patlayıcılarla adamın ve çevresini ateşe verdi. Yaşlı adam acılar içinde yanıyorken Kemal elindeki diğer patlayıcıları köpeklere fırlatarak tüm köpekleri ateşe verdi. Sonrasında evin deposundan bulduğu benzinle tekneyi çalıştırıp adadan tek başına kaçıp kurtulmaya başardı. Sadece Kemal kurtuldu.
Aman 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 aman.
<laughs> Yani artık bu saatten sonra da bir B L almazsa Kemal bizi, ben başka bir şey demiyorum yani. Değil mi chat? Aman aman aman. Kemal'i yaşattık. E bir zahmet artık. Bir zahmet artık. Çok güzel olmuş ya. İnanılmaz güzel olmuş. Gerçekten çok beğendim ya. Ama yani ben Bihter rolü yapardım. Çok bir ilk ölmeye okeyim ben. Ben Bihter rolü yapardım ya. Olmaz mıydı benden Bihter chat? Yani şurada ne gerek var? Bihter'e ne gerek var? Yani Kemal, Efe, Çağrı, Pelin, Semih, Ferit, Tuğkan, Halil. Veno varken Bihter kim ya? Değil mi? Güzel olmuş, güzel olmuş. Light Edit'in ellerine sağlık. Güzel, arkadaş da güzel seslendirmiş.